Rüyada balya görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Balya görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada balya görmek. Balya çalışmanın semeresini almaya, balyayı sıkmak zorluğun üstesinden gelmeye, balya sıkıcısını görmek, zorlaşan işler için yardımcıya, arzu ve ümidin gerçekleşmesine, balya ipi uzun ömre delalet eder. Rüyada balya görmek ve bu balyayı tasimak, o gün. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.